Arkadaşlar ayetler üzerinde irap yapmaya devam ediyoruz e, derslerimizde. E, birinci ayeti yapmıştık. Şimdi geldik diğer ayet-i kerimeye. Tabi ki ayetler arkadaşlar farklı farklı surelerden, e, sayfalardan alınmış. E, bu şekilde farklı ayetleri irap yapmaya devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuasir. Rabbi temmin bil hayr. <laughs> Ve halaka lekum ma fil ardı Hüve o Allah ki ellediği öyle bir Allah'tır ki o halaka yarattı leküm sizler için neyi ma ol bir şey ki o şey fil ardı yeryüzündedir yeryüzünde olan her şeyi ki cemian hepsini yeryüzünde olan şeylerin hepsini sizin için yaratandır. Hüve burada nedir arkadaşlar? Müptedadır. Cümleye başlanılan iptida kelimedir. Zamir olduğu için irabı mahallidir. Hz. Allah'a dönüyor. Hüve o Allah. Mahallen merfudur. Mahallen merfu. Çünkü müpteda merfuat grubundandır. Kendisinde bir raf alameti aramamız lazım. Zamir olduğu için, feta üzere mebni olduğu için raf alameti mahallidir. Ellezi öyle bir Allah'tır ki ismi mevsüldür. Hü olan müptedanın haberidir. Sükün üzerine mebnidir. Yine mebni olduğu için raf alameti mahallidir. Mahallen merfudur. Müpteda haber. İsmi mevsulden sonra gelen cümleye biz sıla cümlesi deriz ve sıla cümlelerin iraptan mahalli yoktur. İrap edilmez. Tabi biz kendi içinde irap edeceğiz. Halaka yarattı. E, mazi fiil arkadaşlar feta üzerine mebnidir. Faili Allah'a dönen tahtında müstetir hüve zamiridir. Kim için? Leküm sizler için. Mefulun bih gayri sarihtir. Harfi cer ile mecrur. Car mecrur. Mahallen mansuptur. Hem cer küm zamirini cer yapmıştır. Hem cer hali hem de lekümdeki bulunduğu konum itibariyle nasb hali mahallidir. Ma yine burada bir ismi mefsuldür. Sizin için neyi yarattı? Ma ol bir şeyi ki ma da burada halaka fiilinden nedir? İsmi mefsul olarak gelen mef'ulüdür ve mahallen mansuptu sükun üzerine mebnidir. Mahallen mansuptur. Halakanın mef'ulüdür. Halaka fiilinin mef'ulü. Sizin için yarattı. Neyi yarattı? Ma. Ol bir şey ki <laughs> o şey nerededir? Fil ardi. Yeryüzündedir. Burası da arkadaşlar mef'ulun fih'tir. Harfi cerle mecrur mahallen mansup. Peki ce, nasıl cemiyan hepsini burası da arkadaşlar ma'dan tekit olarak gelmişti. Yani yeryüzünde olan şey insanın aklında yani herhangi bir şüphe olmasın tamamını hepsini yarattı. Yeryüzünde olan şeylerin hepsini buradaki ma'yı arkadaşlar tekit etme manevi tekit diyoruz. Tekit etme e, babında getirilmiştir. Peki diğer ayet kelimeye bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Velen tarda ankel yehudu velen nasara hatta tettebiya milletahum. Velen tarda asla razı olmayacaktır anke senden kim el yahudu yahudiler ve len nasara ve hristiyanlar hatta tettebiye tabi olmadığın müddetçe milletehum onların dinle onların dinlerine uymadığın müddetçe yahudiler ve hristiyanlar asla senden razı olmayacaktır. Evet len müzari fiili nasbeden edatlardandır. istikbale delalet eder. Radiya yarda sülasi mücerredin dördüncü babından gelir. Radiya yarda alime ya'lemu gibi. Tabii ki e, fiilin arkadaşlar e, maksur grubundan olduğu için yani sonunda daha doğrusu maksur demeyelim de nakıs fiil olduğu için e, maksur isimlere aittir. Fiiller nakıs e, bir fiil olduğu için arkadaşlar irabı takdiridir. Yani normalde len olmasaydı sadece terda olsaydı o zaman diyecektik ki müzari fiili nasbeden ve cezmeden bir edat başında olmadığı için e, nedir? E, merfuat grubundandır. Ve takdira merfu terda aslı terdayüdür. Ama dile ağırlık geldiği için buradaki ye takdir ötre takdir ediliyor. Takdiran merfu. Yine burada da len geldiği için nasf alameti takdiren diyeceğiz. Takdiran mansup diyeceğiz. Len terda. Müzari fiili nasb eden edatlardan terda fiili len ile nasb olmuştur. Nasb alameti takdiridir. Takdiran mansuptur. Kimden? Anke senden. Terda fiilinin mef'ul bih gayri saridir Mahallen mansuptur. Tabii ki burada car mecru var. An harfi cer. K burada zamir olarak gelmiştir. Mecru olmuştur. Cer alameti de nedir? Mahallidir. Ankede nasb alameti bulunduğu konum itibariyle mef'ulün bih gayri sarih olduğu için mahallen mansuptur. Kim razı olmayacak? El Yahud. Yahudi buradaki terdanın failidir arkadaşlar. Terda fiilinin failidir. Senden razı olmayacaktır. Onun failidir ve e, fail merf'at grubundan olduğu için raf alameti ötre'dir. Vav atıftır. Walen nasara. Nasaralar da buradaki la arkadaşlar zait la, e, la'mıdır? Zait la'mul. Fazlalık hani anlamında bizdeki anlamda değil de e, getirilmiştir. Nasara burada aslında yani nasaralar da değil. Yahudiler ve ve, ve nasara da olabilir ama velen nasara Hristiyanlar bile değil anlamında arkadaşlar. Nasara da Yahud üzerine matuf olarak gelmiştir. Hatta müzari fiili nasbeden edatlardan biridir. Hatta'dan sonra gizli bir en olur ittebe iftial babından ittebe yettebiu tettebiu hatta gel zaman hatta tettebiye gizli bir en vardır burada müzarefi nasip eden hatta ile nasip olmuştur nasip alameti fethadır arkadaşlar nasip alameti fethadır peki bu fiilin faili kimdir Entedir değil mi? Tahtında ente sen. Efendimiz'e söylüyor. Sen tabi olmadıkça faili tahtında entedir. Neye? Milletehum. Onların dinlerine. Buradaki mille kelimesi tettebe fiiline meful bir sarihtir. Feta ile nasb olmuştur. Mille muzaaf. Hüm muzaafın ileyhtir. Onların dinleri. Muzaafın ileyhtir. Hüm zamir burada mahallen mecrurdur. Peki üçüncü ayet kelimeyi de yapalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Fevelli vechke şatr al mescid haram. Evet, fa burada fa'i takibi Pardon, ee, anlam vermedik. Fevelli ve yönünü çevir ve çevir vechke yüzünü Nereye? Şatral mescidil haram. Mescidi haram tarafına yönüne doğru yüzünü çevir. Fa burada arkadaşlar. E, fa'i takibiye. Yani hemen anlamında. Hemen e, getirilmiş arkadaşlar. Atıf harfidir. Feta üzerine mebnidir. Velli arkadaşlar. Vella yuvelli. Vella. E, nakıs bir fiil nedir? Tefil babından gelmiş halidir. Emri hazırdır. Mazisi velladır. Nakıs bir şey. Vella yuvelli. Emri hazır vellidir. Velli. Peki emir fiiller nedir? Meczumdur. Cezim alameti nedir? Cezim alameti illet harfinin düşmesidir. Vella yuvelli. Peki biz bir e, fiili nasıl emir yapıyorduk? Müzarefiden değil mi? Bakın yüvelli yüvelli vella yüvelli. Muzarat harfini atıyorduk. Muzarat harfini. Ne oluyordu? Velli. Cezim alameti olsun içinde illet harfinde oldu olan fiiller, nakıs fiillerde sondaki illet harfini düşürüyorduk. Ne oldu? Velli. Velli, velliya, vellu velli velliya velline bu şekilde getiriyorduk. Ee, tekrar edelim. Ee, tefil babından emri hazır olarak gelmiştir. Cezim alameti sondaki illet harfinin daha doğru, e, illet harfinin düşmesidir faili tahtında entedir. Peygamber Efendimiz'e buyuruyor. Sen çevir faili tahtında entedir. Neyi çevir? Vechheke yüzünü. Vella filinden mefulvi sarihtir. Feta ile nasb olmuştur. Vecih muzaaf. Ke muzaafın ileyhtir. Mahallen mecurdur. Nereye? Ne tarafa? Şatral mescidil haram. Şatra burada arkadaşlar. Zarftır. Yer yön zarflarından bir tanesidir yer yön zarflarından tarafına e doğru e tarafına anlamında e, feta üzerine mebnidir ve mefulun fihtir mefulun fi yer yön zarfları mefulun fi e, ve nedir arkadaşlar e, feta ile nasb olmuştur şatra muzaf el mescid muzafın ilehtir el haramda el mescidden sıfat olarak gelmiştir. Evet. Pek 11 dakika. Arkadaşlar dördüncü buradaki dördüncü ayetten inşallah diğer videoda devam ederiz inşallah.